Evet dostum. Konuşalım. Anlat. Anlatacağım dostum sana. Lanet olsun. Bazı pislikler palyaçoyu çok felaket batırdı dostum. Yani palyaçonun bir pislik olduğunu söylüyorlar. Aşağılık herifler. Palyaçodan ne istiyorlar? Palyaço nedir? Yani sade böyle insanları eğlendiren bir pislik midir dostum? Zannetmiyorum. Palyaçonun bir gururu var. Aşağılık herifler. Palyaçoyu ezmeye izin vermeyeceğim. Palyaçoyu ezmeye izin vermeyeceğim. Aşağılık pislik herifler. Canınız cehenneme. Palyaço sizin için burada. Oo bebeğim. Orada bir bebek var. Gidiyor. Kalabalıktayım dostum. Ne yapıyorum? Tabii ki sinyal. Palyaço aç mı kaldı? Palyaço para topluyor dostum. Böyle pislikler para atın. Palyaço aç kaldı. Bunun nesi kötü dostum? Bu bir animasyon. Bakın. Böyle bir animasyon. Oturuyorum sadece lanet olası bir para topluyorum. Oo. Bak güzel bir yer. Selam vererek geçti. Bunun nesi kötü? Bazı aşağılık herifler beni yerden yere vuruyor dostum. Aşağılık pislik çok. Bunu dinlemek bile istemiyorum. Gereksiz konuşan. İnsanları ne ilgilendirir ki? Mutlu olmaya bakın dostum. Pislik herifler. Canınız cehenneme diyeceğim. Ama evet, canınız cehenneme. Palyaçoyu dinlemelisiniz dostum. Palyaço size moral veriyor. Lanet olası pisliklerden saçma sapan açıklamalar geliyor. Dinlemeyin dostum bunları. Bunlar lanet olsun. Bunlar pislik. Evet, bunlar pislik. Ben palyaço. Ben Zulfikar Kol. Palyaçoyum dostum. Kimseye kendimi inkar etmiyorum. Bu iş benim doğamda var. Lanet olsun. Neden beğenmiyorlar? Canları cehenneme. Ben insanları eğlendiriyorum dostum. Neden aç mı kalayım? Para toplamak istiyorum. Karnımı doyurmalıyım. Ayakta kalmalıyım. Yani bakın burada bir para var. Evet. Bu benim işim dostum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Wow. Hello dostum. Wow. Evet.
Karşımda bir pislik vardı. Canı cehenneme dostum. Pislik. Pis pis gülmesi. Canı cehenneme dostum. <laughs> İşimi seviyorum. Arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir iş. Hoşça kalın. Hoş ve kalın. Pisliklerden uzak durun. Canları cehenneme. Mutlu olmak sizin hakkınız arkadaşlar. Lanet olsun. Sadece mutlu olsun. Mutlu olun. Gerisi boş.